Selamlar sevgiler arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsane güzel oyun Sweet Bonanza 1000'deyim. Şöyle 77 bin liralık çok güzel sağlam bir kasayla geldim. 15 bin liralık bir satın alımı yapmayı düşünüyorum. Satın alımı yaptıktan sonra verilen işte tutara göre, yani kazanca göre arttırıp azaltabiliriz. Bakalım durumlara göre nasıl bir şeyler olacak. Beni Instagram'dan takip edenler vardır mutlaka. Etmiyorsanız da mutlaka edin. Orada sizler için oynuyorum. Şöyle ben satın almamı yaptım. Ve ben başlıyorum. Bana bol şanslar, sizlere de iyi seyirler diliyorum. Umarım güzel bir kazanç görürüz. Dediğim gibi arkadaşlar, Instagram'dan takip etmiyorsanız mutlaka edin. Çok şey kaybedersiniz. Orada çok güzel sizler için kazançlar sağlıyorum. Sizlere gönderiyorum. Burada da kendim için oynuyorum. Bana çok soruyorsunuz. Bu arada çok güzel tabloydu. Biraz daha yüksek bir takla kazancına ihtiyacımız vardı gibi burada ama daha 5 spinimiz var. Bu arada dediğim gibi Instagram'a mutlaka gelin, Telegram kanalına mutlaka gelin. Sizler için çok güzel hediyelerim, bonuslarım vesaire oluyor. Hepsini açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Hepiniz davetlisiniz. Mutlaka gelin. Bakalım şu güzel satın alma bize neler ödeyecek. Son spinimiz var. Son spinde genelde güzel şovlar yapıyor bize. Hadi lan boş geçme şunu be. Güzel üzümler, karpuzlar, muzlar gelir mi? Ah ah, şunu boş geçemezsin ya. Bastığımızın yarısını aldık. Şöyle ben bir daha deneyeceğim bir 15 binlik. Onun haricinde tekrar bir bakarız duruma göre. Şu kasayı şöyle minimum bir 2-3 katı görmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar oynadığım kazandığım sitelerin linkini de aşağıda bulabilirsiniz. Açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Sizler de girip bir şansınızı deneyebilirsiniz. Hem bu arada aşağıya bıraktığım linkte sizler için de çok güzel bonuslar, hediyeler var. Mutlaka linke tıklayıp bir bakın sizler için neler veriyorum. Sizler de kazanın isterim. Oy, 1000x geldi. Çok güzelsin. Nice. Devam ettir şurayı. Çok güzel be. Erikler gelir mi? Çok güzelsin. Elma, elma, elma. Ah, ah, ay, elma gelmedi ama. Mükemmel bir kazanç aldık. 268 bin liralar tek spinde aldık. Süpersin be. Nice. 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 Sweet Bonanza 1000 yine şaşırtmadı. Yine şaşırtmadı bizi. Mükemmelsin be. Devam ettir lan. Haydi açılmışken devam ettir şurayı. Mor şekerleri ver. Ver şu mor şekerleri. Oy, ay, ah, nasıl vermedin lan? Bir tane daha verecektin. Neyse olsun, güzel. Biz zaten ödememizi fazlasıyla aldık bence. Ama şu son 3 spinde de bize bir şov yapar mı? Bir güzel bir ödeme gelir mi diye bekliyorum. Güzelsin. Devam kalpler. Ah, kalpler gelmedi. Olsun, yine güzel, boş geçmemiş olduk.
Oy oy oy, ödemeye bak, süpersin be. Nice nice. 330 bine çıkardık bile kasayı. Yani bayağı bir katını görmüş olduk. Şöyle biraz arttıracağım arkadaşlar. 30 binlik giriyorum. Kasayı şöyle 300'de sabitlemiş gibi sayıyorum kendime. Kalan 30 biniyle şöyle bir oyun daha şöyle bir çevirelim. Bakalım nasıl bir ödeme alacağız bunda da. Belki şöyle bir kasayı 400-500 görürüz gibi hissediyorum ama hadi bakalım. Görmesek de sıkıntı yok. Yine çok güzel bir kazanç elde ettik. Ben oy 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 1000x geldi. Ay süpersin. Nice nice. Çok güzel. 147 lira takla kazancını 1000x'le 150 bin de buradan koyduk. Koyduk geçtik. Süpersin. Hadi 6 spinde. Yine şaşırtma bizi, ver şu ödemelere. Açtı kesenin ağzını bu arada Bonanza 1000. Sizler de girmek istiyorsanız oynadığım kazandığım siteyi dediğim gibi arkadaşlar aşağı açıklamalar kısmına bırakıyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Bonanza 1000 yani asla üzmüyor beni. Her girdiğimde mutlaka çıkarıyor, böyle güzel bir ödeme çıkarıyor bana. O yüzden en sevdiğim, en çok kazandığım oyun benim. Sizlere de tavsiyem bence. Bakalım son spinde gelir mi bir şey? Erik devam eder mi bu tablo? Güzel üzümler geldi. Biraz daha devam ettirir mi? Ettirmedi ama yine mükemmel bir ödeme yaptı. Yine son spinde de biz de şuradan 11.000 lira almış olduk. Arkadaşlar benim için bu kasa mükemmel, 469 bine çıkardık kasamıza. Ben buradan direkt çekim talebine gidiyorum. Hepinize bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Beni takip edip videomu beğenip yorum bırakmayı unutmayın. İleride çok güzel çekilişler, hatta yakın zamanda çekiliş vesaire yapacağım. Hepsini yorumlardan ve beğenilerden ve takiplerden seçeceğim. Unutmayın arkadaşlar, Instagram'a ve Telegram'a hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.